Başbakan Erdoğan'ın altmış altı aylık çocuğunu okula göndermemek için rapor alan velilere yönelik çocuğum geri zekalı diyorlar sözleri yeni bir polemiğin daha fitilini ateşledi. Kafası karışan veliler sorunun yanıtını uzmanlara sordu. Velilerin en fazla merak ettiği ise alınan raporun gele- gelecekte çocukların karşısına çıkıp çıkmayacağı oldu.
Bu altmış altı ay meselesinde gidip rapor alanları ben evlatlarına ihanetle vasıf, vasıflandırıyorum. Niye? Benim evladım geri zekalıdır diyor.
Başbakanın bu sözleri velilerin kafasını karıştırdı. altmış altı aylık çocuklarına rapor almak isteyen aileler ikilemde kaldı.
Başbakanımız orada sert ifadelerde bulundu. Ee, sonuçta aileler çocuklarının potansiyellerini bilirler ve o yaşta bir çocuğun okula gidip gidemeyeceğini çok iyi bilebilirler.
Bu sene göndermeyi düşünmüyorum. Ana sınıfına devam edecek gittiği okulunun. Oraya göndereceğim.
Peki rapor aldınız mı?
Hayır, almadım. Almayı da düşünmüyorum.
Hiç kimse çocuğunu ne gerizekalı yerine koyabilir ne de bu çocuğum gerizekalı olduğu için yaptığım bir şey demek değildir.
Peki çocuk nörologları ne diyor? Uzmanlara göre altmış altı aylık çocuklar hala gelişim döneminde. Şimdi yapamadıkları birçok şeyi ilerleyen aylarda yapmaları mümkün.
Rapor alan çocukların ayları altmış altı ise seksen iki aylık bir çocukla aynı performansı gösteremez. Bu çok açık bir şey. Çünkü beyin gelişimi yedi yaşına kadar devam eden bir olay. Daha o gelişimi göstermemiş demektir. Şöyle bir örnek vereyim. Bir çocuk dokuz aylıkta yürüyebilir, on altı aylıkta yürüyebilir. dokuz aylıkta normaldir, on altı aylıkta normaldir.
Rapor tartışmasının en büyük bilinmeyeni ise okula gidemez raporu alan çocuğun ileride neyle karşılaşacağı sorusu.
Bu rapor öğrencinin daima sicilinde olacak. İleride bir iş dünyasına atılırken, toplum içerisinde yer alırken bu rapor her zaman gençlerin önüne çıkabilir. Belki bugün iyi niyetle bilinmeyen raporlar ileriki zamanlarda bunların aleyhinde bir olay getirebilecek. Buna e, Sayın Veli'nin çok dikkat etmesi gerekir.
Velilerin yüreklerine su serpen açıklama ise Milli Eğitim Bakanlığı Müsteşar Yardımcısı Salih Çelik'ten geldi.
Bu raporu herhangi bir şekilde eğitim öğretim süresi boyunca taşıyacağımız bir doküman olmayacak. Bir defa öğrencilerimizin kayıtları elektronik ortamda e-kayıt üzerinden olduğu için bu e-kayıt üzerinde raporların örneklerini taşımayacağız, oraya aktarmayacağız. Onun için velilerimiz kesinlikle bu konuda herhangi bir endişeye kapılmasın. Raporlar sadece idari olarak okul yönetimlerinin öğrencilerinin bir yıl erteleme hakkını talep ettiklerinde kullanmak üzere istiyoruz.
Görünen o ki okullar açılana kadar dört artı dört artı dörtte tartışma hiç hız kesmeyecek.